Ritmik Sohbetler'in değerli takipçileri, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizler için harika bir konu seçtim. Harika bir program olacak. Öncelikle iletişimin önündeki engellerden korkular üzerine birazcık konuşacağız. Sonra da hayalini kurduğumuz hayata nasıl sahip olabiliriz? Bu korkulardan sıyrıldıktan sonra bu hayata ulaşmak için neler yapabiliriz? Birazcık bunun üzerine konuşacağız. Ben hazırım. Çok da enerjiyim. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşım, korku, korkular, iletişimde korku. İletişimde korku nedir diye sana sorsam muhtemelen vereceğin cevapları tahmin edebiliyorum. Şu cevapları vereceksin. İşte kendimizi ifade edememe korkusu, işte karşımızdakini kaybetme korkusu, işte acaba yanlış anlaşılır mıyım korkusu gibi birçok aslında korku başlığı sayacaksın. Evet doğru, hepsi iletişimde korkular anlamına gelir. Fakat ben sana ne anlatacağım? Korkuların oluşmasının aslında temel üç akademik sebebi var ve ben sana bu sebeplerden bahsedeceğim arkadaşım. Birincisi baskı dolu bir çocukluktur. Bizler Anadolu'daki birçok aile gibi ataerkil yapısıyla yetiştirilen, eğitimimizi, terbiyemizi ataerkil yapıyla alan çocuklarız, nesiliz, gençleriz. Değil mi? Ataerkil yapının çok pozitif tarafları olsa da maalesef ataerkil yapının negatif tarafları da mevcuttur. Bunlardan bir tanesi çocukluk eğitimimize başlangıcımızla beraber hayatımıza girer. Nedir o? Büyüklere saygılı olmayı öğretmek, mütevazı olmayı öğretmek için ebeveynlerimiz, ailemiz, annemiz, babamız bazen bizi gereğinden fazla frenlerler, değil mi? Örneğin çocuk kalabalık bir ortamda işte biraz yaşı büyük abiler, ablalar, amcalar varken ağzını açtığında sus sen konuşma anlamazsın, ne biçim konuşuyorsun sen? Büyüklerin yanında nasıl konuşuyorsun? Düzgün otur, bacağını uzatma, kendini ifade etme, sus dur bakayım sen konuşma anlamazsın. Bakın bunlar ailelerden çocukların en fazla duyduğu cümlelerdir aslında. Büyüklerin yanında konuşmanın ayıp olduğu bize ataerkil yapıda bazen öğretilebilir. Bu düşünün ki bu şekilde on beş on altı yaşına kadar gelmiş olan bir birey acaba biraz kalabalık bir ortamda, biraz kalabalık insanların bulunduğu bir ortamda kendini rahat ifade edebilir mi? Sonuçta daha çocukluktan başlanan bir baskılama eğilimiyle hayata başlamış oluyor aslında, değil mi? İşte korkuların oluşmasının ilk temel sebebi baskı dolu bir çocukluktur. Ayrıca bunu genişletebilirsiniz bu konuyu. Örneğin Ee, annemiz, teyzemiz veya çevremizde gördüğümüz insanlar efendi çocuk anlayışını bizlerle paylaştığında şunu görürüz ki oturduğu yerde oturup kalan, hiç kalkmayan, böyle uslu uslu saatlerce aynı sandalyede zaman geçiren çocuk bizde maalesef ay teyzesi, benim bir oğlum var, bir efendi, bir efendi diye <laughs> anlatılır. Ama ben hep öyle bir çocuk gördüğümde şunu merak ederim. Yaşama enerjiyle dolu olması gereken, kıpır kıpır görmek, işte öğrenmek, keşfetmek isteyen bir çocuk acaba evinde ailesinden neler gördü de o hale geldi, böyle hiç kıpırdamadan, oturduğu yerden kalkmadan, konuşmadan hareket etmeyen bir çocuğa dönüştü. Değerli veliler, çocuğun sabit oturması, içine kapanık olması, kimseyle konuşmaması, keşfetmeye çalışmaması efendi olduğu anlamına gelmez. O çocuğun baskılandığı, sindirildiği anlamına gelir. Lütfen bu konuda çocuklarımıza biraz daha özenli olalım. Çünkü korkuların oluşmasının ilk temel sebebi baskı dolu bir çocukluktur. Arkadaşım, korkuların oluşmasının ikinci sebebi sürekli stres ve hastalıklardır. Yüzünde egzama, sedef gibi kalıcı cilt rahatsızlığı olan insanlar göz teması kurmakta zorlanırlar. Birkaç saniye göz teması kurduklarına kafalarını çevirme isteği aslında duyarlar. Gözlerini kaçırırlar, sağa sola bakma gereksinimi hissederler. Bu yine sürekli stres ve hastalıklara güzel bir örnektir. Ya da ön dişlerinde sorun olan insanlar e, gülerken ne yaparlar? Şöyle bir istersen düşün. Gülerken muhtemelen ağızlarını kapatmaya çalışırlar ya da dudaklarını ağzını açmadan, dişlerini göstermeden gülmeye çalışırlar. Bu yine korkuların oluşmasında akademik sebeplerden sürekli stres ve hastalıklar olarak karşımıza çıkıyor. Bir de korkular arkadaşım sadece çocukluk yaşlarında başlayan ya da işte bu ergenlik yaşlarında başlayan bir durum değildir. Bir yetişkin birey de Ee, örneğin çalışma hayatında, iş hayatında uğradığı mobbing sonrası bu korkular o bireyde de oluşabilir. Mesela asosyal bir iş ortamı yine korkuların oluşmasına sebebiyet verir aslına bakarsanız. Korkulardan bahsettikten sonra hayalini kurduğumuz hayat, bu hayata giriş, işte bu korkulardan sıyrılmak, bu hayata başlayabilmek için neler yapabiliriz? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum sana. Belki fayda sağlayacaktır. Hayalini kurduğumuz hayata ulaşabilmek için arkadaşım öncelikle bir durum tespiti yapmamız gerekiyor. Ne aşamadayız? Eğitim durumumuz nedir? Hangi konularda diğer insanlardan daha yetenekliyiz? Hangi konularda becerikliyiz? İşte mali durumumuz istediğimiz işe ya da istediğimiz başarıya ulaşmamız için elverişli mi gibi öncelikle bulunduğumuz şartların bir analizini yapıp bir değerlendirmesini yapmamız gerekiyor ki öncelikle hayatımızda hedeflediğimiz konulara da başarıya ulaşalım.
Arkadaşım, hayalini kurduğumuz hayata ulaşmak için sosyal çevremiz de düşündüğünden çok daha etkin, düşündüğünden çok daha önemli bir durumdur. Neden diyecek olursan, hani kişisel gelişim uzmanları son dönemde sosyal medyada bununla alakalı birçok video çektiler aslında. Hani çevremizdeki insanların ortalamasıyızdır diye bir biliyorsunuz e, konu dolaşıyor. Birçok uzman e, YouTube kanalında, Instagram sayfasında bunlarla alakalı videolar çekiyor. Doğrudur. Aslında çevremizde olan insanların bir çeşit ortalaması gibiyizdir. Yani e, düşünün ki çevresinde sürekli başarılı insanlar olan bir kişi mutlaka başarıya bir şekilde ulaşacaktır. Ya da çevresinde sürekli başarısız insanlar olan ya da kendini geliştirmemiş insanlar olan bir kişi zamanla onlara benzemeye başlayacaktır. Bizim bununla alakalı biliyorsunuz deyimlerimiz, atasözlerimiz işte körle yatan <laughs> şaşı kalkar gibi birçok aslında bunu destekleyebilecek atasözümüz, deyimimiz mevcuttur. Öncelikle çevremizi doğru seçmemiz, doğru oluşturmamız gerekiyor arkadaşım. Ee, bize birinin iyi davranması bizim sosyal çevremizde ilk sırada olacağı anlamına gelmiyor. Ee, bazen çıkarlar da aslında arkadaşlıklarda önemli olmalı. Yani bu bir realist yaklaşım, seni rahatsız edebilir ama hayatında olan kişinin sence de bana bir şeyler katması gerekmiyor mu? Bir kişi hayatındaysa mutlaka sana bir şeyler katmalıdır. Fikirleriyle, hayat görüşüyle, efendime söyleyeyim canın sıkıldığında sana verebileceği bir psikolojik destekle, ya kısacası hayatına mutlaka katkıda bulunması gerekiyor. E peki çevrendeki insanlar hayatına katkıda bulunacak e, kalibreye sahip <laughs> değillerse, o gelişimi tamamlamamışlarsa, çevrende olmasının sana bir faydası var mı diye sormak istiyorum. Çok realist bir yaklaşım olduysa lütfen yorumlarda bu konudan bahset. Dediğim gibi çevre hayalini kurduğumuz hayata ulaşmamızda son derece etken. Arkadaşım, fiziksel olarak kendini nasıl hissettiğin de çok önemli. Spor yapan bir birey, kendine dikkat eden, sağlıklı beslenen bir birey aslında psikolojik olarak da güçlü bir bireydir. Yani bedenimiz psikolojimizden, psikolojimiz de bedenimizden çok da bağımsız değildir aslında. Beden sağlığı psikolojimize mutlaka pozitif olarak, eğer beden sağlığımız yerindeyse, fiziksel olarak iyi durumdaysak bu psikolojimizi destekleyecek bir unsurdur. Psikolojimiz iyi ise bu da bedenimize mutlaka pozitif yansıyacaktır arkadaşım. O yüzden beden sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Düşünebiliyor musun? Sürekli hayatta bir mücadele içerisindeyiz. Bir koşuşturma içerisindeyiz. E bu koşuşturmanın içerisinde bedenin yeteri kadar sana ayak uyduramıyorsa, zihnine ayak uyduramıyorsa başarılı olman çok da olası görünmüyor. Eminim sana da böyle e, hissettirmiştir, düşünülmüştür. O yüzden beden sağlığımız, tabii ki psikolojimiz, hayalini kurduğumuz hayata ulaşmakta son derece önemli. İkisini de sağlıklı tutmaya çalışmak zorundayız. Bir önceki videoda da bahsetmiştim arkadaşım. İnsan en çok kendisini ihmal ediyor, değil mi? Bireysel anlamda mutluysan, kendini iyi hissediyorsan bu senin hayalini kurduğun hayata gitmende önemli bir etken olacaktır. Bir insan mutluysa mutlu edebilir. Mutsuz bir insan kolay kolay mutlu edemez arkadaşım. Peki bireysel mutluluğumuzu nasıl yakalayacağız? Kendimize yeterince zaman ayırarak, kendimizi yeterince tanıyarak aslında bireysel mutluluğa ulaşacağız. Nelerden hoşlanıyorum? Benim akademik özelliklerim neler? Fiziksel özelliklerim neler? Şu ana kadar başardığım en zor şey ne? Bunun gibi sorular kendini tanımanda yine sana katkısı olacaktır, faydası olacak sorulardır. Lütfen bu soruları kendine sor. Otur, kendine zaman ayır. Kendini bir değerlendir. Hangi konumdayım? Benim akademik durumum nasıl? Hangi konularda diğer bireylerden daha iyiyim? Lütfen bunun analizini yap. Bireysel mutluluğa oluş, ulaşman, istediğin hayata ulaşman için önemli basamaklardan bir tanesi. Lütfen unutma. Hayalini kurduğun hayata ulaşmak istiyorsan hedeflerini somutlaştırman gerekiyor. Bizler maalesef yetişkin bir insana dönüşürken yeni bir iş koluyla karşılaşırız ve bize cazip gelir, o iş kolunu merak etmeye başlarız. O işe tam başladığımız anda başka bir iş koluyla tanışırız, başka bir sosyal çevreyle tanışırız. Bu sefer o tarafa bir yönelim söz konusu olur. Sürekli yönelimlerimiz olur hayat içerisinde. Fakat hedeflerimizi somutlaştırmazsak çok ciddi bir zaman kaybına sebebiyet verebilir bu yönelimler. Genç yaşlarda hedeflerimizi somutlaştırabilirsek, hayattan ne beklediğimizi aslında kendimize anlatabilirsek, ne beklediğimizin farkına varabilirsek aslında işin yarısını çözmüşüz demektir. Düşünebiliyor musun? Hedeflerin net, o hedefler için hangi aşamalardan geçmen gerektiğin zaten az çok düşünerek buna rahatlıkla ulaşacağını düşünüyorum ya da gerekli araştırmayı yaptıktan sonra buna ulaşabileceğini düşünüyorum. Hedefin netse gideceğin yolu belirlemen çok daha kolay olacaktır. O yüzden lütfen hedeflerinizi somutlaştırın arkadaşım. İstediğimiz hayata sahip olabilmek için çabalamamız gerekiyor arkadaşım. Hayatın kendisi sürekli çabalama isteyen bir durumdur zaten, öyle değil mi? Okumak için çabalarsın, öğrenmek için çabalarsın, iş sahibi olmak için çabalarsın. Peki bu mücadeleyi verirken, bu kadar gayretli davranırken uğraştık, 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 denedik, denedik, denedik. Aslında bu denemelerimizin ancak yüzde yirmisi aktif olabiliyor arkadaşım. Yani başarı oranı beşte birdir. Verdiğimiz her emeğin beşte biri aslında gerçekleşiyor. Yani bunu ben <laughs> söylemiyorum, yapılan araştırmalar söylüyor. O yüzden ne kadar çok denersen, ne kadar çok mücadele edersen, ne kadar çok çabalarsan işte başarı, istediğin hayat o şekilde önüne gelecek arkadaşım. O yüzden çabalamaktan vazgeçmeyeceğiz, mücadele etmekten, tabii ki emek vermekten vazgeçmeyeceğiz. Bazen durup hedeflerimizin neresinde olduğumuzu değerlendirmek gerekir.
İstediğimiz hayata ulaşma konusunda acaba ne kadar aşama kaydedebildik, ne kadar adım atabildik? Bunu değerlendirmek gerekiyor. Beklediğimiz aşamayı kaydedebildik mi? Yani istediğimiz bir hedefe yaklaşabildik mi? Yaklaşamadıysak neden yaklaşamadık? Bunun sebepleri neler? Bir durum analizi yapmamız gerekiyor. Peki hedeflerimize ulaşmışsak ve beklediğimizden de hızlı gidiyorsak neleri doğru yaptık ama doğru yaptığımız şeylerin yanında daha hızlı ilerleyebilir miyiz? Bunun değerlendirmesini arada bir durup nefes alıp yapmamız gerekiyor arkadaşım. O yüzden hangi işe başladıysan başladın, hangi hayatı yaşamak istiyorsan istiyorsun. Bunun için her gün bebek adımlarıyla da olsa bir harekete geçmen gerekiyor. Lütfen istediğin hayata kavuşmak istiyorsan çabalamaktan vazgeçme. Bugün size korkulardan bahsettim. İstediğimiz hayata ulaşmanın yöntemlerinden küçük küçük konu başlıkları böyle sizin için seçerek bahsetmeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için, sizlere yeni videoları çekmem için lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, bizleri takip etmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki programda, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.